Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hocam yeni bir PUBG MOBİLE videosuyla karşınızdayım. İlk defa böyle bir şey görüyorsunuz. Umarım şuna bakar mısınız abi? Lan her şeyi bir çıkarsana be bak. Abi şuna bak ya. Şunu atabilir misin sırt çantasında? Bir dakika at, sırt çantasını at.
Ya oradan, buradan yapamam. Oradan için iyi olur.
Evet arkadaşlar, böyle bir bug'la karşılaştım. Ne yapabilirim bilmiyorum ama gerçekten bak bakar mısınız ya?
Arkalanmazsam belki zannetmiyorum oradan bir şey bulabileceğimi.
Ya şu bug'a bakar mısınız lütfen? Neyse her şeyi bir toplayalım yeniden. Hızlıca şöyle bir gidip bizim <laughs> takıma bir yardım edeceğim mecbur. Yani ölsem de bunu YouTube'a atacağım çünkü bunun neden olduğunu bilmiyorum. Bilenler vardır belki. Oğlum hile diye beni banlarlar vallahi. Gerçekten hile değilim.
Dinlenmedim Allah aşkına.
Bugün de ölmedik.
Vallahi. İyi hadi buradayım. Bana güzel bomba önemli. Ya.
Arkadaşlar böyle bilmiyorum nasıl oynanıyor.
Gördü seni gördü.
Aynen aynen benim açığımı kolluyor şimdi. Bana bir şey denedi o. Denedi denedi. Bilmiyorum.
Bomba attı.
Mecburiyetten adama yardıma gideceğim.
Evet.
Ve bayılttı.
Ama
<laughs>
neyse güzeldi, sıkıntı yok. Sıkıntı yapmıyorum. Ama bana gelecek bak, bir numara bana gelecekler yalnız. Bana geleceği zaman vurabilirsin.
İki kişi birlikte geldi.
En azından adamları çekebilirim bak. Bak açıkta.
Göremiyorum ki. Bunlar beni fark etti. Nahara beni fark ettiler.
Ben yedim yine ben.
Bak adam da önümde bak. Bunu vurabilirsin bu açıkta. Bana koşan açıkta. Bir numara. Hakkı rahmetine konuşuyorum gençlik. Hayırlı
Ben botu vuramadım abi ya.
Ben oyundan çıkıyorum. Furkan, başka zaman tekrardan oynarız.
Tamam
Tamam mı?
tamam tamam, görüş.
Görüşürüz. İyi akşamlar şimdiden.
Sana da hayırlı akşamlar.
Ama acaba bir dakika.
Arkanda biri vardı bu arada, bir numara. Dikkat et.
Hassasiyete girip yüksekte.
Ateş ediyor. Kanki sonra burada. Bot o.
Bot da. Karşımdakiler
Bakıyor bak bakıyor. Tek tek at kanka.
kafa yedi.
Emre.
Fazla bir mermi mi yok ya?
Emoç. Şeyde PES 13'te Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldum.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Bu nasıl bir şey ya? Ya ölsem de gerçekten atacağım bu videoyu. Gerçekten atacağım ve bunun neden olduğunu bilmiyorum. Bakar mısın? Abi adam olmadan oynuyorum ya. Evet sen daha oraya atla, at abi at. Atladı bro. Ya abi ne yapabilirim ki? Merak ettiğim o. Adamlar etrafımı dönüyor, ben burada dikiliyorum. Evet, bunu tahmin etmiştim zaten de. Yani mecbur öleyim artık. Mecbur öleyim lütfen. Dördüncü oldum ama bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen böyle bir şeyle karşılaştınız mı veya karşılaşmadınız mı bilmiyorum ama yani gerçekten bunu bir söyleyin. Lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlere rica ediyorum. Tek böyle zor bir niyetiniz yok tabii ki de ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sizin gönlünüzde. Tabii like atmak da pek umurunuzda olmayacaktır. Tabii abone olmayan insan like da atmaz diye düşünüyorum. Her neyse fazla bir konuşma yapmayacağım <laughs> çünkü bunun nedenini sordum. Merak ettim. Gerçekten merak ettim. Ve takım da zaten birinci olur bu takım diye umuyorum. Neyse görüşmek üzere. Bay bay.